Otağı, ben seçerim bana baş olanı, mukaddestir Cumhuriyet ocağı, masa yordamamı böyle. Ona biri yan baksın da göreyim. Halk içinden çıktım, halka kulum ben. Halkı üstün tutmaktayım her şeyden. Bir kafayım onun için her an düşünen. Halk içindir, halka çarpar yüreğim. Dilde birdir, direkte birdir hep Türkler. Bu ülkede birleşene Türk derler. Millet aşkı kalbimizde yer eder. Tek değilim, koskoca bir kütleyim. Türk devleti doğdu Türk milletinden. Varlığımız hep onun kudretinden. Odur bize hayat veren, şan veren. Ben de ona her şeyimi vereyim. Dinle devlet ayrı şeydir, birleşmez. Din bir duygudur, ona kimse ilişmez. Dünyadaki işlere din karışmaz. Laikliği ben böylece bilirim. Eskiligi yıktık oldu bu işler. Geçtikleri yerde kalsın geçmişler. Bize bundan inkılapçı demişler. Yıkılmadan yapılmıyor, neyleyeyim? Böyle doğdum, cumhuriyetçiyim ben. Hem halkçıyım ben, hem milletçiyim ben. İnkılapçı layık devletçiyim ben. Her birini bir okla göstereyim mi? Bu altı ok Kemalizmin özüdür. Altısı da Atatürk'ün sözüdür. Atatürk ki milletinin gözüdür. Bu inanla yücelige ereyim. Gelirler şimdi.
Maşallah.
Baş, Başbakanım.
Maşallah, nasıl ezberledim.